Kontrol edilebilen cihaz sağlık hizmetlerinde yeni dönemin kapısını açıyor.
SMA hastalığının tedavisinde hastalara umut veren bir dönem başlıyor. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı TÜSEB öncülüğünde tamamen yerli imkanlarla geliştirilen molekülle ilgili klinik çalışmalar başladı.
Klinik çalışmalar başlamak demek zaten hastalarımızın bu tedaviye ulaşması demektir. Klinik çalışmanın en önemli, kıymetli olan tarafı hastaların bu tedaviye dünyada diğer hastalardan önce ulaşabilmesi anlamına gelir.
Bir diğer önemli gelişme, yoğun bakım hastaları için geliştirilen yerli ventilatör cihazı. Cihaz, yoğun bakımda solunum desteği sebebiyle hastaneden ayrılamayan hastaların evde takibine imkan sağlıyor.
Yoğun bakımda ilaç tedavisi düzenlenmiş solunum cihazı nedeniyle ayıramadığımız hastalarımızın evde bakılabileceğini söylüyoruz size. Bu cihaz, geliştirilen cihaz artık yoğun bakımda solunum cihazına ihtiyaç olan hastaların evlerinde bu hastalar takip edilebilecekler.
Uzaktan kontrol edilebilen bu teknolojiyle doktorlar hastaları anlık izleyebiliyor.
Bu cihaz uzaktan tüm verileri, hastaların verilerini isteyen hekimlere ya da sağlık kuruluşlarına gönderebiliyor. Sağlık merkezindeki doktor ya da hastane o hastaya uzaktan müdahale edebilme, hastanın yakınlarına destek olabilecek bir yöntem geliştiriyor.
Yerli çözümler önümüzdeki dönemde milyonlarca hastanın yaşamına dokunmaya hazırlanıyor.